Arşimet adı akla, hamamdan dışarı yarı çıplak fırlamış elinde tasla koşturan bir adam görüntüsünü getirse de, hakkında bilinmesi gerekenler bundan daha fazlasıdır. Arşimet, antik dünyanın bir dehası ve tarihin şahit olduğu en büyük matematikçilerden, mühendislerden birisidir. Arşimet adı günümüzde daha çok Arşimet prensibi, Arşimet vidası ve antik dünyanın çeşitli süper silahlarını icat etmesi ile anılır. Belki de daha az bilinen, Arşimet'in antik çağın en büyük matematikçisi olarak kabul edilmesidir. Bu yüzden onun profili günümüzde Fields madalyasını süslemektedir. Ne yazık ki, birkaç anekdot ve yazılarında bahsettiği bazı biyografik bilgiler dışında, Arşimet'in hayatı hakkında neredeyse hiçbir şey bilinmemektedir. Ne yazık ki, Arşimet yazılarının çoğu günümüzde kaybolmuştur. Yine de yaptıkları atıflardan çalışmalarının Orta Çağ boyunca özellikle Galileo Galilei, Johannes Kepler, René Descartes ve Pierre de Fermat gibi matematikçiler tarafından incelendiği bilinmektedir. Arşimet, tahminen milattan önce 287 yılında Sicilya adasının Syracuse şehrinde doğdu. Babası, Phidias adında bir astronomdu. Muhtemel antik dünyanın entelektüel merkezi olan İskenderiye, Mısır'da okumuştu. Her ne kadar zamanını matematik keşifleri yapmaya ve yazmaya ayırmayı tercih ederek devlet işleri ile fazla da ilgilenmek istemese de dönemin yöneticisi Kral Hieron buna pek izin vermemişti yaşadığı zamanda. Arşimet'e çözümü imkansız gibi görünen bir problem sundukça, o da bütünüyle şaşırtıcı bir cevap veya garip bir buluş ile karşılık veriyordu. Örneğin, bir keresinde Kral Hieron, İskenderiyeli Ptolemy için inşa edilmiş olan görkemli Siracusya gemisine sahip olmuştu. Gemiyi her türlü lüks ile donattıktan sonra sıra denize indirmeye gelince bir sorunla karşılaşıldı. Bu geminin denize indirilmesi neredeyse imkansızdı. Elbette, bu Arşimet için önemli bir sorun değildi. Bir pervane ile sürekli olarak çalışan bir dişli çark düzenledi. Bir tür manivela olan, gemiyi denize indiren bu mekanizma yalnız bir tek adamla işletilebiliyordu. Çalışmasına devam ettikçe Arşimet, daha büyük objeleri de bu biçimde hareket ettirme imkanını fark etti. Bana üzerinde durabileceğim bir yer verin, dünyayı oynatayım iddiasında bulundu. Bir keresinde Arşimet gülünç biçimde sonuçlanan bir dedektiflik bile yaptı. Kral Hieron bir kuyumcuya taç yapması talimatıyla belli miktar altın vermişti. Taç teslim edildiğinde, Hieron, bu adamın bir miktar altını saklamasından ve yerine gümüş kullanmasından şüphelendi ve elbette Arşimet çağrıldı.
Birkaç gün sonra Arşimet, hamama girdiğinde su seviyesinin yükseldiğini fark etti. Nerede olduğunu unutarak hamamdan fırladı ve "Eureka! Eureka!" diye bağırarak saraya koştu. Bu anlatının doğruluğu biraz şaibeli olsa da onun kraldan övgüler aldığı düşünülünce benzer bir düzenek kurması olasılık dahilinde gibi gözüküyor. Çemberin Ölçümü isimli çalışmasında bir çember ile çapı arasındaki oranı gösteren o meşhur pi sayısını, 3,142 çok küçük bir hatayla hesaplayan ilk kişi oldu. Silindir ve diğer geometrik şekillerin alan ve hacimlerinin nasıl hesaplandığını ortaya çıkardı. Günümüzde özellikle gemilerde biriken suları çıkarmak için kullanılan ve kendi adını taşıyan Arşimet vidasını tasarladı, bitmedi mancınığı keşfetti, ağır yükleri korkulu bir rüya olmaktan çıkaran makara ve kaldıraç sistemlerini geliştirdi. Ve unutmadan, yaşadığı dönemin bilimsel verilerini kullanarak, evrenin kaç kum tanesi ile doldurulabileceğini bile hesaplamaya kalktı. Romalılar Sirakuza'yı kuşatmaya başladıklarında Arşimet yaşlı bir adamdı. Onun ilk defa görülen mekanik düzenekleri Romalıları 3 yıl püskürttü. Yaşlı matematikçinin, güneş ışınlarını hücum eden gemiler üzerinde toplayan ve onları ateşe veren, çokgenlerle çevrili, altıgen biçiminde dev bir ayna yapmış olduğu tahmin edilmektedir. Şehri bir anda alamayacağını gören Romalılar, kuşatmada karar kıldı. 8 ay sonra şehre girmeyi başaran askerler, Arşimet'i yine kendinden geçmiş bir şekilde kumda figürler çizerken buldular. Bundan sonrası için birkaç farklı anlatı mevcut olsa da en popüler olanı kendisinin çalışmasına müdahale edildiği için askerleri tersleyince, içlerinden birinin kılıç darbesi ile oracıkta can vermesidir. Arşimet'e atfedilen ünlü son sözler, üzerinde çalıştığı sözde matematiksel çizimdeki dairelere atıfta bulunan "çevrelerimi rahatsız etmeyindir.